Ancak sekizin üzerindeki depremleri biz genellikle zaten dünyada da bizim ülkemizde de levha sınırlarında, levha sınırı derken dalma batma zonları, bizde bu Kıbrıs, İskenderun, Kıbrıs üzerinden Rodos, Girit hattından Yunanistan'a doğru giden güneydeki Afrika levhasıyla kuzeydeki Anadolu levhasının sınırında olur. Kıbrıs'ta mesela sekizden büyük depremler, tarihsel depremler var. Çünkü burası bir levha sınırı. Bunun dışındaki bizim Kuzey Anadolu fayımız da levha sınırı, ancak öyle bir dalma batma zonu değil. Transform fay dediğimiz, o doğrultu atımlı fay dediğimiz fay. Doğu Anadolu fayımız da öyle. Doğu Anadolu fayı aslında Kuzey Anadolu fayına göre daha da e, karmaşık ve tehlikeli bir fay. Niye öyle? Çünkü Akabe Körfezi'nden, Kızıldeniz'den başlıyor, Ölüdeniz'den geçiyor. Yani İsrail, Lübnan, Suriye üzerinden Hatay'dan Türkiye'ye giriyor, Kahramanmaraş'a doğru uzanıyor Ölüdeniz fayı olarak. Oradan bir dirsek yapıyor, Doğu Anadolu fayıyla birleşiyor. Kahramanmaraş, Adıyaman, Bingöl üzerinden Karlıova'ya kadar gidip Kuzey Anadolu fayıyla kesişiyor. Sağ tarafında Arap levhası var, plakası var. Yani bu fayın, Hatay'ın sağ tarafını düşünün.
Bu evet.
Bingöl'e kadar bölgeyi düşünün.
Bu son depremi tetikleyen süreç değil mi?
Arap,
O Arap levhası dediğiniz hocam.
evet, Arap levhası, plakası Anadolu'ya çarpmış yaklaşık yani otuz milyon yıl kadar önce sıkıştırıyor. Her gün, her yıl iki santimetrelik bir hızla kuzeye doğru itiyor Anadolu'yu.
Hmm.
Kuzey Anadolu fayı da kuzeyden sınırlıyor. Koskoca Arap Avrupa, şey, Avrupa Asya, Avrasya levhası dediğimiz levha Kuzey Anadolu fayının kuzeyi.
Kıta.
İçeride de küçük bir e, haritada görülen o kuzeydeki kırmızı doğu batı çizgisiyle doğudaki e, güneydoğu kuzeybatı doğrultulu kırmızı hat e, Doğu Anadolu, kuzeydeki de Kuzey Anadolu fayı.
Evet.
Anadolu bu iki fayın kontrolünde e, güneybatıya doğru kayıyor her yıl üç buçuk santimetrelik bir hızla.
Hocayı da verelim yalnız. Hı.
Ama bu hatlar boyunca, yani Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu faylarının bulunduğu bölgede bu yıllık iki santimetrelik deformasyon, üç santimetrelik, iki buçuk santimetrelik deformasyonlar enerji biriktiriyor. Kırılmıyor.
Anladım.
yüz yıl, iki yüz yıl, işte en son bu Pazarcık civarındaki deprem bin beş yüz elli, on üçte olmuş, beş yüz on yıldır enerji biriktiriyor. Yılda iki santimetreden düşünün, Bu beş yüz yıllık on metreye yakın bir e, atım kayma beklentisine e, hazırlık yapıyor ve nihayetinde de yedi sekiz metrelik atımlar ölçüldü bu depremden sonra. Yani Anadolu güneye doğru, e, Güneydoğu Anadolu bölgemiz bizim, Arap levhası da kuzeye doğru yedi sekiz metre kaydı. Yer değiştirdi kırığın iki tarafı birbirine göre. İşte bu e, deprem bu derecede, yani yer kabuğunu kıran, hareket ettiren e, bir e, mekanizmayla ortaya çıkıyor.